Ali Hoca kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bu akşam sizlere İ sesini tanıtacağız. Önce tanıtıma geçmeden önce sizlerden kanalımıza abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi esirgememenizi diliyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet, İ sesiyle devam ediyoruz.
Ali Baba'nın inekleri var. İneklerinden taze süt sağar. Bol bol için çocuklar, sütte çok besin var. Bol bol için çocuklar, sütte çok besin var. Süt iyi içelim büyüyelim. Süt iyi içelim güçlenelim. Bol bol için çocuklar, sütte çok besin var. Bol bol için çocuklar, sütte çok besin var. Süt iyi içelim büyüyelim. Süt iyi içelim güçlenelim.
Evet çocuklar, en çok burada ineğimizden konuşurken ne dedik? İ, i içelim, i, i içelim. Evet, İ sesi bakalım hangi varlıklarda var? İnekte var, İ. İki, iki tane var, İ. Kırmızıyla görüyorsunuz. İki, evet iki diyoruz. İkide iki tane var. Evet, tilki, iki tane var. Kedi, bir tane var. İğne, iplik. Görüyorsunuz hep içinde i'ler var. Evet, inek, iki, tilki, kedi. İ sesi olan varlıklar. Tabii bunun dışında birçok i sesiyle olan varlıklarımız da var. Bunu zamanla göreceğiz. Evet, i sesimizin yazılışı bakın yukarıdan aşağıya bir ve tepesinde küçük bir iki hamlesi var. Bu şekilde iki defa da i sesini yazıyoruz. Evet, i sesini görüyorsunuz. İki defa da yazıyoruz. Küçük i de büyük i de aynı özelliklere sahip. Sadece yazıldığı çizgi aralıkları farklı. Evet, i, i devam ediyorum.
İ sesini diğer öğrendiğimiz seslerle birleştireceğiz. Evet, geliyor. İ, L, İ, L, İl, İl, İl. Evet, il, il, il. Tekrarla. İl, il. Evet. Li, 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 li. İl, li. İ'yi önce getirdik. İl. İ sonra geldiği zaman li. Önce olursa il, sonra olursa li. Evet. Devam edelim. İ, k, ik, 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 ik. İlk sesimiz, hecemiz ik. İk. Önce geliyor i, k, ik. Evet. Bu sefer önce k geliyor. Ki, i, ki, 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 ki. Evet. Önce i, sonra i, i, ki. Önce olursa ik, sonra gelirse ki, ki, ik, ki, ik, ki. Hecelerimizi bir öğrenelim. İl, ik. Evet. Şöyle. İl, i, l, il, i, k, ik, li, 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 k, i, ki, ki, ki. Evet. İl, li, ik, ki. El, li, li, el, li, el, li, 50, 50 lira, 50 lira, 50, 50, el, li, el, li. Bakın, el, li, 50, 50. Evet, el, <clears throat> 50.
İ, ki, İ, ki, İ, ki. Bakın önce i gelmiş, sonra ki gelmiş. İ, ki, iki. Sırayla okuyoruz. İ, ki. Birleştiriyoruz. 2. Evet. İ, ki, 2. 2. Birleştirdik. 2. 2. 2. Evet, devam edelim. İl, ke, il, il, ke, ke. Okuyalım. İlke, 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 ilke. Evet, bu kızımızın adı İlke'ymiş. İlke. Ali, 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 Ali. Evet, Ali Hoca'nın Ali'si. Ali, Ali, Ali. Evet, Ali, Ali, Ali. Evet. İle, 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 ile. Evet, kedi ile tilki, inek ile ayı, lale ile ela. Kedi ile tilki, inek ile ayı, lale ile ela. A, I, L, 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 A, I, L. Evet, anne, baba ve çocukların olduğu A, I, L, A, I, L, A, I, L. İlke 2 lale al. İlke 2 lale al. İlke ile Ali el ele. Ali 50 kek al. 2 A ile el ele. İl, li, ik, ki, Ali, 2 A ile 50 ilke.
Öğrendiğimiz heceler il, li, ik ve ki. Evet sevgili çocuklar, İ sesinin öğrendiğimiz seslerle birleştirilmesiyle ilgili birinci videomuz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda fasikül kitaplarımızın, okuma denizi kitabımızın, ödev kitabımızın sayfalarındaki metinleri bu hecelerde tekrar ederek yeniden yapacağız. İkinci videomuz bir sonraki video olacaktır. O videomuzda mutlaka takipte kalarak izlemeyi unutmayınız. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve like'larınızı, yorumlarınızı esirgememeyi diliyorum.